Gözlerinde yıldızların ışıltısı var ve ben o gözlerde kayboluyorum yar. Sesinde ise yankılanan dualar, dualar. Olur ya bir gün sensiz ve kimsesiz kalmış, sesini dahi duyamıyorsam eğer, bir gül bahçesine sığınır ve her fırsatta onlara aşkla ve sabırla ismini fısıldar ve bülbüllerle yarışırım. Hep seni, hep seni ve hep seni anlatırım. Her türlü yalnızlığa varım ama sensizliğe yokum, dayanamam. Sensiz asla olmam, olamam. Ve eminim bir gün sen de dayanamazsın benim sensizliğime. Çıkar gelirsin, çilen bitti artık, beraberiz dersin. İşte o gün benim miladım olur ve ben her şeyi unutur, seninle mutluluğu yudum yudum içerim. Bir ben var ki benden içeru diyen Yunus'u anar ve anlarım. Enginlere sığmam, kabıma sığmam, bir çılgın gibi yaşarım. İşte yaşamak bu der, bilmeyene, anlamayana bir değil, bin bir kere şaşarım. Bir değil, bin bir kere şaşarım, şaşarım, şaşarım.